Peru ormanında karanlık varlıklarla korkunç karşılaşma. Peru ormanının derinliklerine gidersek, el değmemiş bir doğa güzelliğinin yanı sıra harika gizemler içeren olağanüstü bir dünya keşfediyoruz. Efsaneler ve hikayeler Peru ormanlarında yaşayan ve insanları korkutan korkunç bir yaratıktan bahseder. Tunche ve chullachaqui olarak bilinen bir varlıktan bahsediyoruz. Bu varlık çok farklı şekillere bürünebiliyor, dünyevi bir hayvan, bir kuş ya da sevilen bir insan olabilir. Görünüşü genellikle bir metreden uzun olmayan küçük bir erkeğe benzer. Buruşuk bir yüzü, sivri kulakları ve en endişe vericisi ise şeklidir. Keçi benzeri bacakları değiştirilemeyen tek şeydir. Bu yüzden ona chullachaqui adı verilmiştir. Chula, ters veya eşit olmayan anlamına gelir ve Chaqua ise ayak, yani ters ayak anlamına gelir. Ormanın sakinleri chullachaqui veya Tunche'nin genellikle korkunç bir ıslık çalarak varlığına dikkat çektiğini söylüyor ve ormanda en bilgili uzmanları bile aldatmayı ve yanlış yönlendirmeyi başardığına dair birçok kanıt var. Resmi olarak mitolojik bir varlık olarak görülse de bugün birçok köylü ve orman seyahat rehberi bu rahatsız edici varlığa daha önce rastladıklarını iddia ediyorlar. Böyle bir karşılaşmaya şahit olan birçok tanık, Tunche'nin sevdikleri birinin şeklini aldığını ve onu takip etmelerini istediğini anlatıyorlar. Onları bilinmeyen yollardan ormanın iç kısımlarına götürür ve birkaç saat boyunca kafaları karışır, bu yüzden yön bulma sezgilerini kaybederler. Bazıları onu doğrudan görmediklerini ancak varlığını çok güçlü bir biçimde hissettiklerini iddia ettiler. Huzursuz olup korktuklarını belirtiyorlar. Bazı köylerin sakinleri işkence gören ve şimdi ormanda gezen ve kurbanlarını terörize eden bir adamın ruhu olduğuna inanıyorlar. Daha rahatsız edici olan diğer bir efsane de Tunche'nin deli edici ıslıklarının kötü bir alametin işareti ve dinleyicinin ölümünün duyurusu olarak kabul edilmesi gerektiğini açıklamaktadır. Bu nedenle bazı köylüler eğer biri Tunche'nin düdüğünü duyarsa ruhunun ebedi rahat bırakılmasını istemelerini tavsiye ederler. Ayrıca biri onunla dalga geçtiğinde veya görünmesi için meydan okuduğunda sinirlenebileceği ve bunun ciddi sonuçlar doğurabileceği söylenir. Her gece acı çekerek delirene kadar dayanılmaz kabuslar görür.
Bazı korku filmleri bu varlıktan ilham aldı ve kötü şöhretine katkıda bulundu. Bu da doğal olarak kötü olduğu inancını pekiştirdi. Gelenek ne iyi ne de kötü olduğunu ancak gerçek benliğimizi yansıttığını söyler. Bu, eğer bir insan yaşamı boyunca kötü davranışlarda bulunursa bunun farkına varmasını ve sebep olabileceği zararın farkına varmasını sağlar. Öte yandan eğer bir insan hayatında sadece iyilik yapmışsa ve hiç kimse onun tarafından zarar görmemişse o zaman kendisine kötü bir şey olmayacak, mutluluğu çekebilecek ve daha da iyi bir hayata sahip olacak. Şaşırtıcı şekilde bazı yaşlı insanlar Tunche ile kişisel bir konuşma yaptıklarını iddia ediyorlar. Tunche'nin onları orman kaynaklarını tahrip etmekten, hayvanları avlamaktan ve ağaçları kesmek konusunda uyardığını bildirmişlerdir. Bu Tunche'nin ormanı yok etmek isteyen insanlardan koruyan bir koruyucu olduğu anlamına gelebilir. Onunla nahoş karşılaşan bazı avcı ve oduncu hikayeleri vardır. Her bulmacanın mantıklı ve makul bir açıklamasını bulmaya çalışırız. Ancak bu durumda onları görmezden gelmek için çok fazla tanık ve delil vardır. Bunun tam olarak bir efsane olup olmadığını söyleyemeyiz. Burada dünyadaki diğer geleneklerde de tartışılan mitolojik varlıklarla benzerlikler bulmamız garip. Roma mitolojisinin Faunus'u, Yunan tanrısı Pan'ı ya da antik dünyanın farklı kültür ve geleneklerinde varlığını sözlü geleneğe tanık olan satirlerin fantastik yaratıkları gibi. Yunan ve Romalılar gibi benzer varlıklar Leszi ya da Lisovic. Onlar ormanların ruhları ve Slav kültürünün doğasıdır. Bazen çok yaşlı bir adam, bazen de keçi gibi bacakları ve boynuzu olan bir canavar olarak tasvir edilir. Lisovich'in bir insanla karşılaştığı zaman insanı yön bulma duygusunu şaşırttığı, ancak hepsinden önemlisi insanları korkutmayı sevdiği söylenir. İspanya'daki Asturias ormanlarında yaşayan başka yaratıklar da var. Onlar Buscasus olarak bilinir. Yarı adam, yarı keçi. Öte yandan Hristiyan mitolojisinde şeytan genellikle keçi bacakları ve boynuzu olan bir yaratık olarak tasvir edilir. Hepsinin Tunche ile ortak bir yanı var. Belki de keçi bacaklı bir insanın imajı yüzyıllar önce farklı kültürlere bağlanmış bir şeydi. Fakat daha rahatsız edici olan Tunche'nin sevilen birine dönüşme yeteneği hakkında konuşan tanıklardan gelen raporlar. Bu bizi bu soruya götürür. Tunche'nin gerçek doğası nedir?
Gezici bir ruh mu, kötü bir varlık mı, bir koruyucu mu veya kendimizin bir aynası mı? Başka boyutlarda yaşayan birden fazla kimlik olabilir. O zaman aklınızda bulunsun. Bir gün Peru ormanlarında gizemli düdüğü duyarsanız sadece efsanevi bir hikayedir ya da değildir. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videolarımızın devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.